Bu yaz ayrılmayalım sakın. Hazır değilim ki yalnızlığa. Kışında sensiz çok üşürüm malum. Mahal verme böyle bir haksızlığa. Bu yaz ayrılmayalım sakın. Hazır değilim ki yalnızlığa. Kışında sensiz çok üşürüm malum. Mahal verme böyle bir haksızlığa. Biz el ele yürürken sarı güz yapraklarını üstümüze düşmekten mahrum bırakmayalım. Ve bahar geldiğinde açan ilk çiçeklerden gönlümün sultanına aşk tacı yapmalıyım. Sanki yıllardır görüşmemiş gibi sarıl bana her seferinde. Biraz daha kalabilir miyim? İzin verirsen yüreğinde. Beşinci mevsim diye bir şey olsa senle adaş olurdu kesin. Cennetten duyulan şarkı, adımı fısıldayan sesin. Sanki yıllardır görüşmemiş gibi sarıl bana her seferinde. Biraz daha kalabilir miyim? İzin verirsen yüreğinde. Beşinci mevsim diye bir şey olsa senle adaş olurdu kesin. Cennetten duyulan şarkı, adımı fısıldayan sesin. Aşkım, bir tanem, ayım, yıldızım, her şeyim. Senden uzak olsam da seninleyim. Seni seviyorum. İyi ki varsın, iyi ki gönlümdesin.